Herkese merhaba. Bu videoda bitkisel organları işleyeceğiz. İlk organımız kök. Kök genellikle toprağın altında kalan, bitkiyi toprağa bağlayan kısım. Genellikle diyorum çünkü toprağın üzerinde bulunan ya da hatta suyun üzerinde bulunan havalandırma kökleri de mevcut. Tohumdan ilk gelişen yapı köktür, yani ilk çıkan organ. Kökler yer çekimine doğru büyürler. Biz buna pozitif jeotropizma diyeceğiz. Köklerde yaprak, klorofil, stoma, kutikula gibi yapıları göremeyiz. Kökün görevi su ve suda çözülmüş madensel tuzları topraktan emerek almak. Bazı köklerin besin depo ettiğini de bilmeliyiz. İlk kök sistemini evrimsel sıralamaya göre biz eğrelti otlarında görüyoruz. Karayosunlarındaki rizoidler ise kök görevini üstlenen analog yapılardır. Kökü ikiye ayırırız. Ana kök ve yan kök olmak üzere. Ana kök diğer adıyla embriyonik kök tohumdan ilk çıkan köktür. Yani şurada gördüğümüz. Yan kökler ise bu ana kökten dışarı çıkan köklerdir. E, emici tüyler yani. Kök boyuna kesidini incelediğimizde en altta kaliptra vardır. Kaliptra şurada meristem bölgesi vardır. Kaliptra bu taze meristem hücrelerini fiziksel etkilere karşı korumayı sağlar. Kaliptra'nın diğer adı yüksüktür. Kaliptra'nın hemen üstünde hücre bölünme bölgesi var. Bu bölgede apikal meristem, diğer adlarıyla uç meristem ya da birincil meristem de vardır. Buradaki hücreler sürekli bölünme yeteneğine sahiptirler. Hemen onun üstünde uzama bölgesi ya da büyüme bölgesi olarak adlandırdığımız kısım karşımıza çıkıyor. Bu bölgedeki hücreler büyüyerek bitkinin dikey yönde uzamasını sağlamakla görevli. Daha üstünde ise emici tüylerin çıktığı olgunlaşma ya da diğer adıyla farklılaşma bölgesi. Burada emici tüy hücreleri bulunur. Bu tüyler topraktan su ve madensel tuzları emerler. Ayrıca salgıladıkları asitli maddelerle de kökün önüne gelen sert kaya, taş gibi e, engelleri parçalayarak eritme görevine de sahiptirler. Bu tüylerin dört beş günde bir yenilendiğini biliyoruz. Bu tüylerin özelliği osmotik basınçlarının çok yüksek olması, yani susuzluklarının diyebiliriz. E, bu neye işe yarar? Bu da toprağa dökülen her damla suyun e, mutlaka emilmesine yol açar. E, bitki bu yüzden toprağa dökülen suyu hiçbir zaman reddedemez. Reddedemediği için eğer bir saksıdaki bitkiyi çok fazla sularsanız bitkiniz çürüyebilir.
Kökün enine kesitini inceleyelim şimdi de. En dışarıda epidermis tabakasını görüyoruz. Epidermis tabii ki ve ondan çıkan tüyler madde alışverişini kontrol eder. Kökte kesinlikle kutikula ya da stoma adı verilen ileride öğreneceğimiz yapıları e, bulamıyoruz, göremiyoruz. Ondan sonra kabuk kısmı geliyor karşımıza. Kabuğun diğer adı korteks. Bu epidermisle endodermisin arasında dolduran parankimatik bir dokudur. Daha içeride endodermis yani Kaspari şeridini görüyoruz. Kortekste merkezi silindiri birbirinden ayıran bir katman. Merkezi silindirde ise en ortadaki iletim dokuya merkezi silindir diyoruz. Odunsu bitkilerde floem ve ksilem arasında bir de kalınlaşmayı sağlayan kambiyum da bulunur kökte. Bunlar gerçek mikroskopta çekilmiş fotoğraflardır. Bunlar da şematize edilmiş olarak bu kökün enine kesitini görebiliriz. Gelelim kök çeşitlerine. Kökler yapılarına, görevlerine göre ikiye ayrılır. Kazık kök, saçak kök olmak üzere. E, saçak kökte ana kök fazla gelişmemiştir. E, hangisinin ana kök olduğu belli değil farkındaysanız şekilde baktığınızda. Ana kök fazla gelişmemiş, yan köklerle aynı kalınlıkta. Gövdenin kökle birleştiği yerden aynı uzunlukta çok sayıda yan kök çıkar. Mesela buğdayda, mısırda, çilekte, çimen, arpa, ayçiçeği, soğan ve sarımsak gibi bitkilerde bitkilerin kökleri saçak köke örnektir. Gelelim kazık köke. Burada ana kök iyi gelişmiş ve kalınlaşmış, yan köklerden artık ayırt edilebiliyor. Toprağın içine doğru uzamıştır. Yan kökler ise ana köke bağlı ve fazla gelişmemiştir. Mesela fasulyede, havuçta, lahanada, baklada, bamyada ve büyük ağaçların köklerinin kazık kök olduğunu bilmeliyiz. Şimdi de ikinci yapımız olan gövdeye gelelim. Bitkinin genellikle toprak üstünde bulunan dal, yaprak, çiçek, meyve gibi yapılarını taşıyan organa gövde diyoruz. Gövde, içindeki iletim boruları sayesinde topraktan alınan su ve madensel tuzları yapraklara, yapraklarda oluşan besin maddelerini de köke iletmekle görevli. Ayrıca bitkinin dik durmasını da sağlayan yapıdır. Gövde negatif jeotropizma gösterir. Yani yer çekiminden kaçarak büyür. Öyle diyebiliriz. İlk demetim, ilk iletim demetlerine biz yine eğrelti otlarında rastlamaktayız. Gövde çeşitlerini ele alacak olursak odunsu gövde ve otsu gövde diye gövdeleri ikiye ayırabiliriz. Odunsu gövde ağaç ve çalı gibi çok yıllık bitkilerin sert ve sağlam gövdeleridir. Örneğin çamda, kavakta, elmada, söğütte odunsu gövdeleri görebilmek mümkün. Otsu gövde ise bir veya iki yıllık bitkilerin zayıf, ince ve genellikle yeşil görünen gövdeleridir. Bunlar da işte çeşitli sebzelerde, buğdayda, çimende gördüğümüz gövde otsu gövdedir. Gövdenin enine büyümesi.
Bunu ayıracağız başlıklar altında. Önce otsu gövdelerde nasıl büyüme olur onu öğreneceğiz. E, otsu gövdelerde önce tek çenekli bitkilerde büyümeyi ele alalım. Otsu tek çenekli bitkilerde en dışta epidermis vardır. Yani şurada en dışta epidermis var. Epidermisin içerisinde parankima ve iletim dokuyu bulabilmekteyiz. İletim doku floem ve ksilemden oluşur. Yani odun ve soymuk borularından oluşur. E, parankima içerisinde farkındaysanız iletim demetleri düzensiz dağılmıştır. Herhangi bir sıralama, şekil yoktur. Bu yüzden mikroskopta bakın, bakılınca karman çorman gözüktüğünden buna kapalı demetli bitkilerde deriz. Yalnız şuna dikkat etmek lazım. Her zaman için floem içeride, ksilemse dışarıda bulunur. Kambiyum burada yoktur. Bulunmadığı için de enine büyüme de söz konusu değildir. Gelelim otsu çift çenekli bitkilerde, yani dikotil bitkilerde büyümeye. Dıştan içe doğru en dışta epidermis, sonra korteks, floem yani soymuk boru, daha içeride ksilem yani odun boru ve en içeride ise parankimatik öz bölgesi bulunur. Floem ve ksilem arasında kambiyum vardır. Kambiyum enine büyümeyi sağlayan dokudur. Kortekste parankima hücreleri, kollenkima ve sklerenkima hücrelerini bulabilmek mümkün. Bunlar da bitkiye desteklik sağlar. Dikkat ederseniz dikotil bitkilerde, otsu bitkilerde e, iletim doku halka şeklinde sıralanmıştır, dizilmiştir. E, burada bir kambiyum görüyoruz floem ve ksilem arasında. Kambiyum her yıl e, merkeze doğru ksilem, dışarı doğru ise floem hücrelerini oluşturmakla görevli. Enine büyüme bu şekilde gerçekleşir. Şimdi de gelelim odunsu gövdelerde büyümeye. Odunsu gövdelerde büyümeyi anlatabilmek için öncelikle kambiyumu size göstermem lazım. Şu çizgiye kambiyum diyoruz. İşte yanal meristem. İçeridekiler odun borularıdır ve bunlar da yaş halkaları. Şu şekilde bir ağacın enine kesitinde yaş halkaları. Burası tamamen odun borusu, tamamen ksilemlerden oluşuyor. Şurası ise floem yani soymuk borular. Onları da burada bir tık daha koyu renkli görebiliyoruz. Buranın kambiyum çizgisi şurada farkındaysanız. O halde e, odunsu gövdelerde kambiyum yılda iki defa bir önceki seneden kalma ksilemin üzerine yeni bir ksilem halkası ekler. Şimdi eski olana biz primer ksilem diyoruz. Yani birincil ksilem. Yeni eklediğimize de, en son eklediğimize de sekonder ksilem yani ikincil ksilem adını veriyoruz. Bu sayede, bu üreme sayesinde e, yaş halkaları oluşabilir.
E, şimdi de gelelim kambiyum yılda iki kere e, bir önceki seneden kalma floemin, dikkat edin, altına yeni floem hücreleri üretiyor. E, eski en son senenin e, floemine biz primer floem diyoruz. Yani eski floem. E, son olarak yeni ürettiğimiz, en son ürettiğimize ise sekonder floem adını vereceğiz. E, bu sayede gövde kalınlaşması sağlansa da yaş halkalarının oluşumunda kesinlikle bir katkı sağlamıyor. Floem çünkü bakın ne kadar dar bir alanı kaplarken ksilemler yani odun boruları tamamen ağacın bütün yaş halkalarını oluşturan kısım. Ağaçlarda büyüme ilkbaharda başlıyor, sonbaharda duruyor. Bu aralığa biz büyüme mevsimi adını veriyoruz. Her büyüme mevsiminde iki halka ekleniyor. İki halka dediğime bakmayın, biz bunları böyle bir, iki, üç diye sayıyoruz ama fark ederseniz her halkada bir koyu bölge bir de açık bölge var. Şurada daha net gözüküyor. Koyu bölge ve açık bölge. İlkbahar halkasını oluşturan hücreler büyük ve ince duvarlı. Neden? Çünkü bol bol su çekmiştir topraktan, kıştan yeni çıkmıştır ağaç. E, bu yüzden açık renkli gözüküyor. Sonbahar halkası ise yani şurası, bu hücre, buranın hücreleri küçük ve kalın duvarlıdır. E, çok su çekememiştir. E, yaz geçmiştir üstünden. Fazla toprakta su olmamıştır. O yüzden e, büyük büyük deliklere de sahip değil. Bu yüzden koyu renkli gözükür. Evet, burası tam bir yılını oluşturur. O, o halde enine kesitinde bu her halkayı sayarak, her koyu renkli halkayı sayarak ağacın kaç yaşında ya da o dalın kaç yaşında olduğunu e, öğrenebilirsiniz. Ayrıca halkanın genişliği bize o mevsimde hava şartlarının nasıl olduğu hakkında da bilgi verebilir. Örneğin bakın bu halkada ne kadar geniş ve mutlu olmuş burada ağacımız. Bizim güzel bir mevsim geçmiş, yaz mevsimi. O yüzden daha güzel kalınlaşabilmiştir. Ama bazı mevsimlerde daha zorlu şartlara sahip olmuştur. O yüzden daha dar bir büyüme sağlamıştır. Ve farkındaysanız merkezde tam ortada değil ağacın. Burada, buradan Ben, biz ağacın yönünü bile tespit edebiliyoruz aslında. Bu tarafı havanın güzel olduğu taraflara, yani güney taraflarına doğru bakarken bu tarafta daha zorlu ya da rüzgarın alındığı kısımdır. Evet. Enine büyümede aslında iki yanal meristem görev yapar. Birisi, birincisi bizim bildiğimiz ksilem, pardon, bizim bildiğimiz kambiyum. Yani floem ve ksilemin arasında kalan az önce anlattığım e, kambiyum. E, İkincisi ise sekonder büyüme esnasında epidermisin parçalanıp kuruyarak e, epidermisin yerine mantar kambiyumu alıyor.
E, ikincisi mantar kambiyumu yani. Mantar kambiyomunun görevi mantar dokuyu oluşturmaktır. Mantar dokunun özellikleri şöyle. E, buradaki hücrelerin kenarları, çeperleri suberin denilen mantar özü maddesiyle kaplanmış. E, mantar özü su geçirgenliği olmayan bir maddedir. Bu yüzden buradaki hücreler su alamıyor ve ölüyor, e, ve tamamen dış kabuğu oluşturuyor. E, aslında ölmesi iyi bir şey. Dış, en dışarıda bir cansız tabakanın olması iyi bir şey. Bu, e, bitkinin, e, dış fiziksel zorlu şartlara karşı dayanıklılığını artırmasına neden olur. Şimdi en önemli yere geldik. Hep karıştırılan yerler buralar. Ee, çeşitli kaynaklarda da okurken zorlandığımız yerlerdir. Temize çekiyoruz bunu, böyle formülize ettim o yüzden. Ee, mantar doku ve mantar kambiyumu, şu ikisi birlikte, yani şuraya kadarki olan kısım, her ikisi birden peridermisi oluşturuyor. Yani dış kabuk diye gördüğümüz, iyice çok koyu kahverengi gördüğümüz yer. Peridermis. Peridermis ve floem, şu açık kahverengi olan yeri de katarsak içine, bu ikisine birden biz ağaç kabuğu diyoruz. Bu elimizle soyabildiğimiz dış kabuk sadece ağaç kabuğu değildir. Floemle birlikte olan kısmı, yani tüm şu kısım ağaç kabuğu olarak adlandırılıyor. Yani bakın, o halde ağaç kabuğu tamamen şuradan itibaren olan kısımdır ağaç kabuğu. Şimdi de yaprağa geldik. Yaprak bitkinin solunum, boşaltım, besin yapımı ile ilgili olan organı. Yaprağın e, geniş ve yassı kısmına yaprak ayası diyoruz. Dala veya gövdeye bağlandığı kısma yaprak sapı diyoruz. Yaprak sapı bu arada tek çenekli bitkilerde, yani monokotil bitkilerde bulunmuyor. Bu e, onların belirgin bir özelliğidir. E, bu ayrıntı bilgiyi de unutmayalım. Yaprak sapının biraz genişleyerek dala ya da işte gövdeye bağlandığı kısma kın diyoruz. Yaprak kını. Evet, bir yaprağın kesitine bakacak olursak iki ana kısımdan oluşur. Epidermis ve mezofil tabakası. Şimdi epidermis yaprağın hem altında hem üstündeki koruyucu hücrelerdir. Bu hücreleri hep tek tabakalı görebilmekteyiz. E, dikkat edin, kloroplast içermiyorlar. Bu yüzden şeffaf renklidirler. İçerideki rengi biz görürüz dolayısıyla. E, kloroplast içermedikleri için de fotosentez de yapmıyorlar. E, bunun görevi korumaktır. O yüzden aralıksızdır bunun hücreleri. Korumaktır. Su kaybını engellemesi gerekir. İçerideki dokuları koruması gerekir. Görevi fotosentez yapmak değil kesinlikle. Bazı bitkilerde kutin maddesi salgılanıyor. Bu mumsu bir izolasyon malzemesi ve bu kutin malzemesi kutikula adı verilen bir tabakayı oluşturuyor. Kutikula kurak iklim bitkilerinde oldukça kalın, su kaybını azaltmak için. Ama nemli ortam bitkilerinde de çok ince olduğunu görüyoruz. E, fark etmez, onlar da su kaybı olsa da yaşansa da sorun değil. Nasıl olsa nemli ortam bitkisi kökten alacak.
Gelelim şimdi bu iki epidermisin arasında kalan bölgeye, yani mezofil tabakasına. Mezofil tabakası çok hücreli bir tabaka. Mezofil tabakasında artık kloroplastlı parankima hücrelerini görebiliyoruz. İki çeşit parankima hücresi görebiliyoruz. Bir palizat parankiması, şu üsttekiler. Bunlar bol kloroplastlı, silindirik ve sık sık yerleşmiş hücrelerden oluşur. Altta ise sünger parankimasını görüyoruz. Bunların aralarında bayağı bir boşluk görüyoruz. Hava geziniyor bu boşluklarda bu arada. Sünger parankiması, palizat parankiması. Her ikisine birden şu ara tabakaya mezofil tabakası diyoruz. Zaten mezo orta demek Latince'de. Evet, e, yine iletim demetlerini de bu mezofil tabakasının içerisinde görüyoruz. Şurada gördüğümüz pembe renkli tek sıra iletim parankiması. Bunun görevi nedir? İletim dokuyla e, diğer bu özümleme parankiması dediğimiz bu e, palizat ve sünger arasındaki iletişimi, besin ve su iletişimini sağlamak. E, ortasında ise biz odun ve soymuk borularını görüyoruz. Dikkat edelim, geçmiş yılların bir üniversite sorusudur. E, üst tarafta bulunan borular ksilem yani odun borular, alt taraftaki borularsa floem yani soymuk borulardır. Şimdi de gelelim yaprak çeşitlerini anlatalım. E, yaprak ayası tek parça olan bitkilere basit yapraklı bitkiler diyoruz. Eğer iki veya daha fazla yaprakçıktan oluşuyorsa bileşik yapraklı bitki adını alıyor. Ee, peki bunlar da basit yaprak gibi görünebilir gözüne. Ee, nasıl ayırt edeceğiz? Ee, eğer kın buradaysa bunun hepsini tek bir yaprak olarak kabul etmeliyiz. Eğer kınlar bu noktalardaysa bunların hepsi tek bir yaprak ve basit yaprak denilebilir. Yine yaprak ayalarına göre yapraklar işte oval yapraklılar, yuvarlak yapraklılar, işte iğne yapraklılar, ibreler yani, diken yapraklar kaktüsteki gibi burada bu şekilde yok. Spatül yapraklılar vardır ya da el ayası yapraklar işte asma ağacında ya da çınar ağacında olduğu gibi çeşitli yaprak şekilleri görebilmek doğada mümkün. Yaprakları yine kenarlarına göre düz kenarlı, işte dişli kenarlı, dalgalı kenarlı, parçalı kenarlı olarak e, ayırabiliriz. Yaprak damarlarına baktığımızda ise ağsı damarlı çift çeneklerde böyle damarlar görebilmek mümkün. Ya da paralel damarlı yani monokotil tek çenekli bitkilere özgü bir damarlanma çeşidi paralel damarlılık, e, böyle damarlarına göre de ayırabiliriz. Son olarak dizilişlerine göre de bitkileri ayırabiliriz. İşte karşılıklı, karşılıklı, düz karşılıklı ya da çapraz karşılıklı ya da işte halkasal dizilmiş, tek bir noktadan çok sayıda yaprak çıkmış ya da bir sarmal şekilde bir e, helix şeklinde şöyle e, sarabilir yaprağı. E, dikkat edilmesi gereken şey burada büyük bir ağaç bile söz konusu olsa hiçbir yaprağın diğerini örtmeyecek biçimde, mükemmel biçimde dizayn edildiğini görebiliriz. Doğanın e, müthiş dizayn yeteneği ile. Evet, bu videomuz da buraya kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.